Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları TYT Kamp kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Bugün Kamp 8'e başlıyoruz. İlk örnekle başlayalım hemen. Yukarıda verilen dikdörtgenin kenar uzunlukları x santimetre ve y santimetredir. Bu dikdörtgenin her bir kenarının uzunlukları a santimetre artırılırsa alanındaki artış aşağıdakilerden hangisi olur demiş. Yani bunu artırdık, artık burası x artı a oldu. Burası y artı a oldu. Çarparsak alandaki artışı bulmuş oluruz. Yeni alanımızı bulmuş oluruz. X artı a ile y artı a'yı çarparsak nedir? Yeni alanı bulmuş oluruz. Buradan neyi çıkaracağız? İlk alan x, y idi. Onu çıkaracağız. Öncelikle bunu bulalım. Xy artı ax artı ay artı a kare olur. Buradan da xy'yi çıkarırsak, bakın çıkardığımızda bunlar birbirini götürür. Buradan da ax artı ay artı a kare ifadesi kalır. Burada da a parantezini alırsak x artı y artı a ifadesi kalır. Cevabımız D seçeneğinde. ABC, AKPN ve PLCM birer karedir. Yani burası, burası ve büyük şeklin tamamı bir kareymiş. Ve AB A santimetre, yani şurası A santimetre. AK'da yani şurası da B santimetre olduğuna göre PLCM yani şu alandan bahsediyor. Nedir diye sormuş. O zaman bakın tamamı A ise burası B ise burası da A eksi B olur. O zaman yine aynı şekilde burası da A eksi B olur. Yine burası B ise tamamı A ise burası da A eksi B ise burası da A eksi B olur. Bu kare olduğuna göre A eksi B'nin karesi olacak alanı. Cevabımız C seçeneğinde. Yukarıda verilen kare şeklindeki masanın üzerine kare şeklinde bir örtü seriliyor. Buna göre masanın üzerinde açıkta kalan kısmın alanını santimetre kare türünden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Masanın bir kenarı 2A ise alanı 2A'nın karesi olur. Eksi. İçerideki bakın örtünün bir kenarı B ise B kare olur. Bu fark bize şu kenarlarda kalan yani şu alanları, boşta kalan alanları verir. 2 kare farkı uygularsak 2A eksi B çarpı 2A artı B olur. Cevabımız C seçeneğinde. Bir x pozitif tam sayısına 15 eklenirse sonuç tam kare sayı oluyor.
X'ten 2 çıkartılırsa sonuç yine tam kare olduğuna göre x tam sayısının rakamları toplamı kaçtır diyor. X sayısına 15 eklediğimizde bir sayının karesi olmuş. A gibi bir sayının karesi olsun. 2 çıkarırsak yine bir tam kare oluyormuş. O da B olsun. Taraf tarafa çıkarırsak bakın x ifadeleri birbirini götürür. 17 kalır. A kare eksi B karedir. İki kare farkı var burada. A eksi B ve A artı B'nin sonucu 17 yapıyorsa ve 17 bir asal sayı olduğuna göre bunlardan bir tanesi 1, bir tanesi de 17'dir. Bakın burası 1, burası 17 olur. A eksi B 1, A artı B de 17 ise taraf tarafa topladığımızda bunlar birbirini götürürse 2A eşittir 18. A da buradan 9 yapar. Hemen birinde yerine yazalım diyemeyeceğim. Tabi B'yi bulmadığım için, A'yı bulduğum için burada yerine yazalım. X artı 15 9'un karesinden 81 olur. Buradan gönderirsek karşıya X sayımız da buradan ne yapar? Hemen 66 olduğunu görebiliriz. X sayısının rakamları toplamı soruluyor. 6 artı 6'dan da 12 yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Kısa kenarı x birim, uzun kenarı y birim olan bir dikdörtgen şeklindeki zarfın açılmış halinin kapladığı alan y çarpı x artı z birim kare olduğuna göre bu zarfın kapak yüksekliği kaç santimetredir? Yani şuraya soru işareti, yani h diyelim oraya da. Şurası da y'dir. Burası da x'tir. Şimdi bakın y'yi içeri dağıtırsak yx artı yz olur. Buradaki toplam alan. Yx zaten bakın şuranın alanıdır. O zaman demek ki buradaki kapak alanı şuradan yz eşitmiş. Yz kapak alanı eşittir. Üçgen olduğu için taban çarpı yükseklik bölü 2'den de bulunabilir. Buradan y'ler birbirini götürürse h da buradan çapraz çarpımdan 2z yapar. Zaten bize yükseklik sorulmuş. Cevabımız D seçeneğinde. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi polinomdur diyor. Bakın polinom olabilmesi için x'lerin üzerindeki sayıların doğal sayı olması gerekiyor. Önündeki katsayılar reel sayıdır. Onun için sorun yok. Bakın burada x'in üzerinde 2 var. Bir doğal sayıdır. O zaman bu bir polinomdur. Ama burada aldatmaca bakın x üzeri 1'dir. Kökün derecesi 2 ise aslında bu x üzeri 1 bölü 2 şeklinde yazılır. Doğal sayı değildir. O zaman bu polinom değil. Yine aynı şekilde bakın kökün içinde olduğu için bu da polinom değil. Düzenlersek görebiliriz. Burada şunun önemi yok. Yani burada bakın reel sayı olabilir burası. Bize x'in üzerindeki lazım. O zaman bu bir polinomdur. Yine aynı şekilde bakın burada x'in üzerindeki derece 1. Bu bir polinomdur. 3 tanesi polinomdur buradaki ifadelerin. Cevabımız C seçeneğinde. 82. soruda böyle bir ifade verilmiş. A kaçtır diye sorulmuş. Bu soruyu çözen Tuğba'nın çözümü aşağıda verilmiştir. Buna göre Tuğba hangi adımda hata yapmıştır diyor. Birinci adımda verilen ifadeyi bakın payda işlemelerini yapmış. Buradan A artı 1 bölü A gelir üstten. Aşağıda da A kare eksi 1 bölü A kare. Burada sorun yok. İkinci adıma geçtiğinde alttaki ifadeyi aynen bırakmış, üsttekini ters çevirmiş. Tam tersine aslında üsttekini aynen bırakıp alttakini ters çevirmemiz gerekiyordu. Bu ikinci adımda hata yapmıştır. Cevabımız B seçeneğinde.
Bir tane teorem ve ispatımız var. Teoremimiz 1 bölü 2 kök içinde rasyonel sayı değildir diyor. İspatta da buna x gibi bir sayı eşitleyip x bir rasyonel sayı olarak kabul edilmiş. Buna göre bakın 1 bölü 2 eşittir x ise her iki tarafın karesini aldığımızda 1 bölü 2 eşittir x kare gelir. Çapraz çarpımını yaptığımızda da 1 eşittir 2x karedir. Burada doğrudur, sorun yok. Sonrasında ne yapılmış? 2x kare artı 1 bu tarafa 1 eklenmiş. Buraya da bakın şöyle bir ifade işlenmiş. Bunlar eşit midir gerçekten? Ona bakmak lazım. 2x kare yerine 1 yazarsanız 2'dir. Yine bakın 4x kare bunun 2 katıdır. O zaman burası 2 yapar. 4'ten 2 çıkarırsak 2'dir. 2 eşittir 2'dir. O zaman bu eşitlikte sorun yok. Buradan bu eşitlik varsa bir de her iki tarafa x üzeri 4 ekleyebiliriz demiş. Tamam, sorun yok. Her tarafa x üzeri 4 eklenmiş sadece. Buradan artık bu ifadenin x kare artı 1'in tam karesi olduğunu ve bu ifadenin de x kare eksi 2'nin tam karesi olduğunu göstermiş. Evet, bu da doğrudur. Açılımlarını yaparsanız eşitliğini göreceksiniz. Burada bu eşitlik varsa diyor x kare artı 1 x kare eksi 2'ye eşittir demiş. Bakın böyle olmayabilir. Çift kuvvetlerde x kare artı 1 karşı tarafın eksilisine de eşit olabilir. Yani eksi x kare artı 2'ye de eşit olabilirdi. Bu bir tanesini almış. Burada çelişkiye ulaşmış. O zaman burada bir hata vardır. 5. adımda hata yapılmış. Cevabımız E seçeneğinde. X ve Y gerçel sayılar için iki tane eşitlik verilmiş. X artı Y toplamı kaçtır diyor. Hemen burada bu ifadeyi aynen yazalım. 4x kare 6y eşittir eksi 1. Burada da bakın 9 ile bunun da paydasını eşitlersek paydasını görmeyebiliriz. 9 ile eşitleyelim. 9y kare eksi 4y eşittir eksi 1. Taraf tarafa da toplarsak bakın 4x kare eksi, yani buradan pardon 4x varmış burada. Şunu 4x var. Artı 9y kare var. Artı 6y var. Eşittir. Burada da eksi 1 eksi 1 var. Bozmadım bunu aslında. Bakın eksi 1'i bir tanesini buraya yazmak istiyorum. 4x kare eksi 4x artı 1. 9y kare artı 6y artı 1. Bunu da bu tarafa geçirdim. Karşıda 0 kaldı. Burası tanıdıktır. Burası 2x eksi 1'in tam karesidir. Bu da 3y artı 1'in tam karesidir. Eşittir 0. Buradan toplamları bakın kare olduğu için toplamları 0 ise bu 0 ve bu da 0 olmak zorunda. O durumda gerçekleşir. X buradan 1 bölü 2 gelir. Y de buradan eksi 1 bölü 3 gelir. X artı Y toplamı soruluyor. 1 bölü 2 ile eksi 1 bölü 3'ü topladığımızda ne olur? Payda eşitlersek 3, 2. Buradan 3 geldi, 2 geldi. 1 bölü 6 olur. Cevabımız E seçeneğinde.
Soruda şöyle bir eşitliğimiz verilmiş olmak üzere diyor. Px polinomunun katsayılar toplamı kaçtır? Yani neyi soruyor? P1'i soruyor bize. Şimdi öncelikle Px polinomunu burada yalnız bırakmaya çalışayım. Her tarafı x kareye böleyim. Burası, işte burası, burası, bunlar x kare ve burası x kareye böldüğümde. Bakın buradan sadeleşme gelir. Zaten birbirini götürür. Buradan bakın a x kare gelir. Buradan birbirini götürdüğü için sadece b gelir. Ama burada bakın böyle bir ifadede aşağıda x kare yukarıda x olması demek tehlikeli bir durum. X bölü x kareden ne gelir? 1 bölü x gelir. X üzeri eksi 1'dir. Bu da polinom olmaz o zaman. Burada bir sıkıntı var demektir. O zaman burayı yok etmemiz lazım ki sorun çözülsün. O zaman neyle yok ederiz? Önündeki katsayıyı 0 yaparak. O zaman a'nın 1 olduğunu görmüş olduk. Aynı şekilde bakın bu x üzeri eksi 2'dir. Bir polinomda doğal sayı olması gerekiyor üstlerin. O zaman burada da sıkıntı var. Buranın da 0 gelmesi gerekiyor. Buradan da b 2'dir. Şimdi bize sorulan P1'di. P1 de A artı B'den başka bir şey değil. A ile B'nin toplamı soruluyormuş aslında. 1 ile 2'yi toplarsak 3 yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Px polinomunun x artı 2 ile bölümünden kalan eksi 3. Hemen 0 eşleyip x gördüğümüz yere eksi 2 yazdığımızda yani p eksi 2'nin sonucu eksi 3 olarak verilmiş. X artı 3 ile bölümünden kalan buradan da hemen x gördüğümüz yere eksi 3 yazarsak yine aynı polinomda bunun da sonucu eksi 2'ymiş. Bize ppx polinomunun x kare artı 5x artı 6 ile bölümünden kalan nedir diye soruyor. O zaman bakın bu polinomda x gördüğümüz yere eksi 2 yazarsak p p eksi 2 eşittir. P eksi 2'nin sonucunun biz eksi 3 olduğunu biliyoruz. P eksi 3 de eksi 2 geldi. Yani x gördüğümüz yere eksi 2 yazdığımızda sonuç eksi 2 geldi. X yerine eksi 3 yazarsak p p eksi 3 eşittir. Buranın sonucunun eksi 2 olduğunu biliyoruz. P eksi 2'nin de eksi 3 olduğunu biliyoruz. Aslında buradan eksi 2 yazdığımda eksi 2, eksi 3 yazdığımda da eksi 3 kalan soruluyor diyor bize. Aslında bu soruluyor da yine de biz şey olarak işlem olarak yapalım bunu. Ppx polinomunun x kare artı 5x artı 6 ile bölümünden bir bölüm olsun. Ve ikinci dereceden bir polinoma bölündüğünde kalan maksimum birinci dereceden olabilir. Ax artı b formatındadır. Şimdi bakın x gördüğümüz yere eksi 2 yazarsak p, p eksi 2. Bakın eksi 2 buradaki yerine yazarsanız burayı sıfırladığını göreceksiniz. Çünkü buranın çarpanlarından birisidir. O zaman ne olacak? Burası sıfır olduğu için sadece burada yerine yazacağız. Eksi 2a artı b'nin sonucu eksi 2'ymiş. X yerine eksi 3 yazarsak p p eksi 3 Eşittir. Yine eksi 3'ü buraya yerine yazarsanız burayı sıfırladığını göreceksiniz. Eksi 3a artı b eşittir. Eksi 3 gelir. Yok etme yöntemi kullanalım. Şunu eksiyle genişletip taraf tarafa toplarsak şunlar gider. A eşittir buradan 1 gelir. Birini de yerine yazalım. Burada mesela a yerine 1 yazarsak eksi 2 karşıya gönderdiğimizde b de buradan 0 gelir. Bize kalan buydu. İşte bunu soruyordu bize. O zaman a yerine 1 yazarsak sadece x gelir. Yani bizim cevabımız x'miş. Cevabımız D seçeneğinde. Kenar uzunluğu A birim olan bir kare şekildeki gibi 4 bölgeye ayrıldığında 1 numaralı bölge kenar uzunluğu B birim olan bir kare oluyormuş. Yani buraları BB'dir. Bu kenar uzunluğu A'dır. İşte buraları da A'dır. Burası B ise burası A eksi B gelir. Burası da A eksi B olur. Yine aynı şekilde burası A eksi B'dir. Burası da A eksi B olur. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta şudur. Burası B'dir. Buranın tamamı A'ydı. Şimdi şu bölgeye bakarsanız 2, 4 dediğimiz bölgeye topladığımızda bakın bu bölge A eksi B ile A'nın çarpımından A kare eksi A B olur. A kare eksi AB. Yine aynı şekilde şu bölgeye bakarsan bakın burası A'dır. A eksi B olduğu için 3 ve 4'e bakarsanız 3 ve 4'te de A çarpı A eksi B var. Bu da A kare eksi AB olur. O zaman buradan 2, 4 de bu şartı sağlıyor. 3, 4 de sağlıyor. O zaman buradan hemen şunu değiştiriverelim. 1 ve 3 yapalım mesela bunu. 1 ve 3 olsun. O zaman bizim 3 ve 4 sağlamış olsun. Cevabımız E seçeneğinde. Seyit babasına yaşını sorduğunda Seyit'in babası 1980 yılındaki yaşının karesi doğum yılına eşitti diyor. Yaşımın karesi doğum yılına eşitti. Şimdi Seyit'in babasının yaşına x dersek bakın yaşının karesi 80 yılındaki doğum yılı nasıl buluruz? 1980 yılından yaşını çıkarırsak doğum yılı. Yani şunu diyor, doğum yılı yaşının karesine eşitmiş 80 yılında. Buradan x kare artı x eşittir 1980 yapar. Buradan hemen x çarpı x artı 1 dersek ardışık iki sayı ve ben burada düzenleme yapmak istiyorum. Buradan 198 çarpı 10'dur. Buradan bu da 18 çarpı 11 çarpı 10'dur. 2 çarpı 9 çarpı 11 çarpı 2 çarpı 5'tir. Bakın 2, 2, 4 yapar. 11 ile çarparsak 44 yapar. 5 kere 9 da 45'tir. Yani şöyle oldu. X çarpı x artı 1 44 çarpı 45'e eşitmiş. O zaman x'in 44 olduğunu. Bu ne demek? Seyit'in babası 80 yılında 44 yaşındaymış. Bize 2020 yılında kaç yaşındadır diyor. 44'ün üzerine bir 40 yıl daha geçerse 84 yaşında olur. Cevabımız C seçeneğinde.
Px polinomu verilmiş. PA 70 olduğuna göre A kaçtır diyor. PA dediğimiz ifade bakın x gördüğümüz yere A yazarsak burada da A olur. Öncelikle bakın bu toplamı bulabilmek için eleman sayısını bulalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı 3'er 3'er arttığı için 3 artı 1'den bulunur. Buradan 3A bölü 3 artı 1. Bunlar da sadeleşirse A artı bir tane eleman varmış. O zaman toplamları 70 yapıyormuş. Toplamlarında biz ilk terimle son terimi toplarız. Bölü 2 çarpı terim sayısıydı. Buradan buluruz. Buradan 2 çarpı 70 diye kalsın. Burası 3A artı 2. Buradan da A artı 1 gelir. Bakın bu 7 çarpı 10'dur. Buradan 7 çarpı 20 dersek 2 ile buradan 3A artı 2 ve A artı 1 ifadesi. Bakın buranın 7 olduğunu düşünürsek A 6 yapar. Buradan da A yerine 6 yazarsak 20'yi sağlıyor. O zaman demek ki A da buradan 6'ymış. Cevabımız C seçeneğinde. Ayrıt uzunlukları x, x artı 1 ve x artı 2 birim olan dikdörtgenler prizmasından 5 tanesi birleştirilerek şekildeki gibi bir dikdörtgenler prizması oluşturuluyor. Buna göre demiş oluşturulan prizmanın yüzey alanı kaç birim karedir? Bakın o zaman en küçüğü şurası x'tir. O zaman burası da x yapar. Bakın o zaman şurası demek ki x artı 1'dir. Şu uzunlukta x artı 2'dir. Bir tane dikdörtgenler prizması bakın şurada gösterilen kısım. Bunu aldık. Öncelikle o zaman bakın burası şu uzunluk x artı 1 ise şurası da x artı 1'dir. Bu ne demek? X artı 1 2 tane x'e eşittir. X artı 1 2x eşit. Buradan x eşittir de 1'dir. Bu ne demek? O zaman demek ki yeni oluşturan büyük dikdörtgenler prizmasının bu kenarı nedir? 2'dir. Yine buradan bakın bir x'lik mesafe var. O zaman şurası x yerine 1 verirsek buradan da 3 gelir. Yine burada bakın x, x'ler var. O zaman şu mesafede 1 verdiğimizde burası 3, 4, 5. Yani o zaman ayrıtlarımız 5, 2 ve 3'tür. Alanı nasıl buluyorduk? Bunların ikişer ikişer çarpımının 2 katıydı. 2 çarpı 5 çarpı 2 artı 5 çarpı 3 artı 2 çarpı 3'ten bulabiliriz. Buradan 2 çarpı 10 artı 15 artı 6'dır. 25, 31, 2 çarpı 31'in de 62 olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız E seçeneğinde. Bu soruyla beraber burada bir mola verelim. Daha sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Yine videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerin gelmesini istiyorsanız da bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine Instagram'dan ve Facebook fan sayfamdan da beni takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.